Babacığım, Mehmet'in kararı hakkında hiç konuşamadık ama...
Evet oğlum. Konuşmadım çünkü Mehmet haklı gerekçelerini ispat edinceye kadar ben ne desem boş.
Mehmet'in bir şey ispat edeceği yok baba. Çünkü ortada ispat edilecek bir şey yok. Bunca yıllık emeğimi hiçe sayarak kafasına göre kararlar alıyor.
Mehmet'in aldığı hiçbir karar kafasına göre değil Tarık abi. Hepsinin bir nedeni var.
Bak aslanım, bunca yıl namusumla çalıştım ben. Kuru gürültüyle yürümez bu işler. İftira atmak en kolayıdır. Hani ortada delil?
Ne yüzsüz adam mısın sen be? Yıllardır namusuyla çalışmışmış. Hepsi yalan. Eston'un en büyük gizli ortağı o.
Sen ne diyorsun oğlum?
Evet. İşten ayrıldığı gün bile şirketi soyup soğana çevirmeye çalıştı. Yalan mı?
Yalan tabii!
Ne oluyor burada? Söyledikleri doğru mu Tarık? Doğru mu Mehmet?
Mehmet dur tamam. Mehmet dur.
Bir dakika. Dede, bunları konuşmak için doğru bir zaman değil. Ama doğru. Tarık eniştem, Eston'un kurucusu.
Yalan! Bütün bunlar iftira. Bütün bunlar Mehmet'in daha güçlü olması için uydurduğu hikayeler. Hani ispatınız? Hani deliliniz? İspat et de görelim.
Bu da mı yalan Tarık? İşte sana ispat. Delil.
Bunun Doğuş'la bir ilgisi yok yenge. Onu karıştırma.
Doğuş, Tarık'ın metresinden peydahladığı oğlu. Cevap versene Tarık. Bu da mı yalan? Sözde evlat edindiğiniz bu çocuk senin öz oğlun değil mi? Sen söyle Gülsün, yalan mı?
Doğuş! Doğuş! Dur Doğuş! Doğuş dur! Hayatım lütfen.
Gülsün anne bırak beni.
Hayır Doğuş. Gel benimle. Bak bu olanların hiçbiri senin yüzünden değil. Babanla konuşup eve gideceğiz. Tamam mı? Lütfen.
Doğru mu bu Tarık? Gülsün.
Onur ne oluyor?
Gülsün.
Evet baba doğru. Doğuş Tarık'ın öz oğlu.
Bunu yalnız konuşsak baba.
Dede!
Baba, Babacığım güçlü olun ne olur.
Dede! Dede!
Hepsi geçecek.
Dede!
Sakin olun. Bunaltmayın.
Baba!
Hadi içeri.
Baba! Baba!
Sakın gözüme görünme. Senin gibi bir kızım yok artık.
Baba! Dedeciğim, dedeciğim.
Eğer dedeme bir şey olsun.
Mehmet!
Ne yapacaksın ha?
Dedeme bir şey
Ne yapacaksın? Bütün bunları başıma sen sardın zaten.
Ben mi sardım?
Evet.
Ben sardım.
Evet.
Mehmet!
Mehmet yapma!
Sakin ol. Bırak be!
Mehmet.
Yapma! Mehmet!
Ya bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Tamam, tamam.
Bir dakika. Defol.
Tamam.
Bir daha da sakın karşımıza çıkma.
Tamam.
Tamam sakin ol.
Mehmet tamam, ne olur yapma, sen yapma.